Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir tarifle geldim. Görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir lezzet oldu. İç harcıyla harika bir tarif. Bayatladıkça lezzeti artan bir tarif, fakat bayatlamak için bekler mi bilmiyorum. Gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. İç sosuyla harika bir tarif. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Ben bu tarifim için 6 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Klasik su bardaklarıyla 6 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğimiz gibi malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. 6 su bardağı unun üzerine 1 tatlı kaşığı instant maya ve 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Kuru malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Ve aldığı kadar su kullanarak güzel bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Hamurumuz ne çok cıvık ne de çok koyu. Tabiri caizse kulak memesi yumuşaklığında harika bir hamur olacak arkadaşlar. Öncelikle böyle bir spatuladan yardım alıyorum hamurum ağırlaşana kadar. Sonrasında spatulayı çıkartıyorum ve elimle sakız gibi bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bu tür hamur işlerimizde hamurumuzun yoğrulması, kıvamı gerçekten çok önemli. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. O yüzden oldu bittiye getirmeyelim lütfen. Çok güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam edelim. Evet arkadaşlar, eğer elinizi hamurdan çekemezseniz, yani elinize çok hamur yapışırsa bu şekilde bir yemek kaşığı sıvı yağdan yardım alabilirsiniz. Hamurumuzu yoğurma esnasında elinize bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alırsanız daha çabuk toparlanacaktır ve elinize daha az yapışacaktır. Bu da bir püf noktası olsun arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumu yoğurdum. Çok güzel bir kıvamda oldu ve hamurumu böyle bir poşet geçiriyorum ve 10 dakika dinlenmeye alıyorum arkadaşlar. Ben bu hamur dinlendirme aşamalarını çok seviyorum. Bu esnada dağıtmış olduğumuz mutfağımızı toparlamak için bize bir vakit kalmış oluyor. Evet, bu şekilde 10 dakika dinlendirdim hamurumu. Tekrardan şöyle bir havasını alıyorum. Tezgahımı unluyorum ve göz kararı mandalinadan bir tık büyük bezeler oluşturacağız arkadaşlar. Tavanızın büyüklüğüne göre, hamur açma kabiliyetinize göre ve göz zevkinize göre bu bezeleri küçük ya da daha büyük tutabilirsiniz. Evet, videom biraz uzun oldu biliyorum, o yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Bu şekilde ondan ona ondan ona parçalar alarak eşit şekilde bezeler oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ben eşit şekilde diyorum ama tam da eşit olmasa da olur arkadaşlar. Birbirinden bir tık büyük küçük olabilir, sıkıntı yok. Çünkü tek tek açacağımız için hamurumuzu elimizde terazi değil tabii. Ne diyoruz? Mutfağımızın şefi biziz. Evet, bu şekilde yapmış olduğumuz bezelerimi unlamak suretiyle tabağıma alıyorum arkadaşlar. Üzerlerini kapatacağım kurumaması için.
Bir 10 dakika daha dinlendireceğiz. Hamurumuzun daha kolay açılabilmesi için. Bu şekilde üzerine kapatıyorum ve kaldırıyorum. Bu esnada ben de iç harcımı hazırlıyorum arkadaşlar. Ben iç harcım için 3 adet küçük boy patlıcan kullandım. Ben patlıcanı yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Fakat bu böreğimizi peynirli, ıspanaklı, patatesli, hatta kıymalı bile yapabilirsiniz. Ama ben patlıcan yemeklerini çok seven biri olarak gerçekten bunu da çok büyük mutlulukla yaptım arkadaşlar. Patlıcanı çok yakıştırdım ben bu gözlememize. Ne diyoruz? İnşallah siz de denersiniz ve videomun yorumlar kısmında benimle paylaşırsınız görüş ve düşüncelerinizi arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir tarif oldu, inanın bana. Evet, küçük küçük doğramış olduğum patlıcanlarımı leğenime alıyorum. Üzerine 1-1,5 yemek kaşığı kadar tuz atacağım. Sonrasında şöyle bir karıştırıp üzerine çıkacak kadar soğuk suyumu ilave edip beklemeye alacağım arkadaşlar. Bu esnada patlıcanımızın siyah suyu çıkacak. O acılığı gidecek. Gerçekten harika bir sonuç alacağız. Bu şekilde karıştırıp üzerine suyumu koyuyorum ve dinlenmeye alıyorum patlıcanlarımı. Patlıcanlar dinlenirken bu esnada ben de iç harcımı hazırlıyorum. Tavamı ocağa aldım arkadaşlar. İçerisine göz kararı yağ ilave ettim ve bir orta boy soğan doğramıştım. Onu ilave ediyorum. Kısık bir şekilde soğanım kavrulurken ben de patlıcanlarımı sudan çıkarıyorum. Bu şekilde sıkıyorum arkadaşlar ki içindeki acı suyu çıksın. Sonrasında tekrardan bir durulama işlemi yapacağız. Görüyorsunuz suyun rengini. Evet, patlıcanlarımı da güzel bir şekilde yıkıyorum. Sonrasında tekrar bir su daha yapıp süzmeye alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bembeyaz oldu suyu. O acı suyu çıktı. Evet, diğer taraftan soğanımı kavurmaya almıştım. Şöyle bir karıştırıyorum. Gerçekten istediğim kıvama gelmiş. Kısık ateşte kavurmaya özen gösterelim arkadaşlar. Çünkü soğanın o tatlımsı bir lezzeti var onun yağa geçmesi için. Üzerine bir adet doğramış olduğum sivri biberimi ve 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tuzu bu esnada ilave ediyorum ki soğanımızın kavrulma süresi biraz daha kısalsın. Evet, soğanlarımız kavrulurken bir adet orta boy bir domates doğradım arkadaşlar. Siz iç harcını daha fazla da yapabilirsiniz. Domatesi daha fazla da kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Ben bu şekilde orta boy bir domates doğradım. Onu da ilave ediyorum tencereme. Görüyorsunuz gerçekten şu şekilde bile çok lezzetli, çok iştah açıcı arkadaşlar. Evet, yıkamış olduğum patlıcanlarımı üzerine ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Karıştırmış olduğum patlıcanların üzerine aşağı yukarı bir çay kaşığı kadar kimyon ilave ettim. Yine bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum ve dolu dolu bir tatlı kaşığı tatlı kırmızı toz biber ilave ediyorum arkadaşlar. Bu rengini çok güzel yapıyor. O yüzden ben çok seviyorum. Çok da kullanıyorum kırmızı toz biberi yemeklerimde ve böyle iç harçlarımda. Evet, şöyle bir karıştırıyorum. Altını tamamen kısa alıyorum. Ağzını kapatıp güzelce kavrulmaya bırakıyorum arkadaşlar. Kavrulduktan sonra tekrar başka bir kabıma aldım. Daha çabuk soğuması için. Bu esnada ben hamurumu açmaya başladım. Hamurum dinlendi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten hiç zorlanmadan açılıyor. Hamurun kıvamı gerçekten güzel oldu. İşte bu yüzden diyorum ki arkadaşlar, hamurumuzu yoğururken mutlaka özenli bir şekilde yoğuralım. Hamurumuzun ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. İlk defa sizinle bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak adına beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Videomun yorumlar kısmına kanalımla ve tariflerimle alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren olumlu olumsuz mesajlarınızı, yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Gerçekten kanalımı büyütmek adına sizin görüş ve düşünceleriniz benim için çok önemli, çok değerli. Küçük bir yorum, küçük bir çiçek, emoji, böcek ya da bir nokta dahi olsa mutlaka yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Gerçekten kanalımı büyütmek adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var ve sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada hamurlarımı açtım ve şekilde görüldüğü gibi katlamalar yaptım. Soğutmuş olduğum iç harcımı tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde 3-4 yemek kaşığı olacak şekilde koydum arkadaşlar hamurumun içerisine harcı. Eğer dilerseniz damak zevkinize göre daha fazla da koyabilirsiniz. Evet, harcımızın kenarına birikmiş olan yağdan da şöyle bir damlattım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde katlamalar yapıyorum. Kenarlarından yağının çıkmaması için sıkı sıkı bastırıyorum. Bu esnada tava ocakta ısınıyor. Yapmış olduğum gözlememi bu şekilde pişirmeye götürüyorum. Bu şekilde katlarsanız arkadaşlar çok kolay olacaktır. Benim tezgahımla ocağımın arası biraz uzun olduğu için bu şekilde katladım ve götürdüm. Size de göstermek istedim.
Evet, bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Videom çok uzun oldu biliyorum. Ama bu güzelliği de sizlerle paylaşmadan edemiyorum. Şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her tarafına gelecek şekilde yufkalarımızı yağlıyoruz ve iç harcından yerleştiriyoruz. Şekilde görüldüğü gibi katlamalar yapıp tavamıza götürüyoruz pişirmeye. Arkadaşlar ben bu bezelerden 3-4 tanesini açtım. Sofra bezinin arasında beklettim. Bekletmiş olduğum yufkalarımla gözlemelerimi yaptım. 4 adet gözlememi pişirdikten sonra tekrardan kaldığım yerden devam ettim hamur açma işlemine. İnsan tek başına olunca tabii hem açıp hem pişirmesi kolay olmuyor arkadaşlar. Size de böyle bir püf noktası olsun. Öncesinde hamurlarınızı 3'er 4'er açıp onu pişirdikten sonra tekrardan açma işlemine devam edebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gerçekten muhteşem bir şekilde pişmeye devam ediyor. Ben böyle bir döküm tava kullandım arkadaşlar. Teflon tavada kullanabilirsiniz tabii ki. Gözlemelerimi pişmeye aldım arkadaşlar. Arasına sürmüş olduğum sıvı yağ, tereyağı karışımı vardı. Ondan da daha güzel kızarsın diye bu şekilde üzerlerine sürerek pişirme işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ocağımızı çok fazla açmayalım. Harlı bir ateşte pişirmeyelim. Orta göz ocakta pişirelim ki arkadaşlar içini çeksin, içinde hamurlaşma kalmasın. Evet, çeviriyorum. Tekrardan yağımdan sürüyorum ve dikkatli bir şekilde çevire çevire pişirme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz gözlemelerimi izlerken ben de size veda edeyim. Yine geldik bir videonun sonuna. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Yapan deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.